Katlı evimiz satışa sunulmuştur. Evimizin tapusu arkadaşlar 120 metredir. 5 odalıdır arkadaşlar evimiz. Şöyle lavabomuz. Şurada bir kömürlük. Evimiz oturumu gayet geniştir arkadaşlar. Arsa niyetine yine alabilirsiniz. Şurada da bir odamız mevcut. Şurada bir mutfağımız. Burada da bir banyomuz arkadaşlar. Şurada da bir odamız mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evimizin toplam 5 odası vardır arkadaşlar. Şöyle. Evimizin ısınması sobadır. Evimiz gayet geniştir. Altta 3 oda, üstte 2 oda. Şöyle. Yukarıyı tanıtalım size. Şurada da bir odamız mevcut arkadaşlar. Burada da bir odamız geniş. Gördüğünüz gibi gayet geniş.